Büyük ve gösterişli düşman gemileri İstanbul kıyılarına demirlemişti.
İstanbul sokaklarını bir yanda memleketimizi ele geçirmeyi bekleyen düşmanlar, bir yanda umutsuzca bekleyen halk dolduruyordu.
Onlar yurdu işgal etmekle meşgulken 16 Mayıs'ta Galata'dan kalkan bir gemi daha vardı. Küçük, gösterişten uzak Bandırma Vapuru.
Koca bir ulusun yükünü taşıyan bu gemi bağımsızlık umuduyla doluydu.
Türk milletinin tarihinde yeni bir sayfa açacak olan Bandırma Vapuru, Karadeniz'de hedefine doğru yol alıyordu.
Esme rüzgar esme, halim perişan. Mustafa Kemal'im güvertede, ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan. Küçük, köhne bir tekne, baştan aşağı dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar? Uçmak isterim Samsun'a doğru.
Mustafa Kemal, bağımsızlık mücadelesine, Türk milletine güvenerek işe başladım diyerek gençlere şöyle sesleniyordu.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Enstrümanımdan çıkan notalarda senin sesini duyuyor, sanat sevgimi senin ışığından alıyorum.
En kıymetli hazinem olan Türkiye Cumhuriyeti'ni projelerimle geleceğe taşıyorum.
Adımızı tarihe yazdıracak galibiyetlerle Türkiye Cumhuriyeti'ni gururlandırıyorum.
Mirasına her gün yeni başarılara imza atarak sahip çıkıyorum.
Türk milletinin şanına yakışır çalışmalarla izinden gitmeye devam ediyorum.
Bıraktığın vicdan emanetini her gün galip gelerek koruyorum.
Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe, durmadan yürümeye devam ediyoruz atam.
Uğur Okulları 1968'den beri Türkiye'yi muasır medeniyet seviyesine taşıyacak gençler yetiştirmeye devam ediyor. Her yıl yeni başarılara imza atmanın heyecanıyla.